Ruhum mu ateş yoksa o gözler mi alevden Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istediğin ondan bu gönül zorla tutuştu Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse Ay secde edip şehrene yerlerde sürünse her şey silinip kayboluyorken nazarımdan Yalnız, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse Ey sen ki kül ettin beni ummaz yakışınla Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm hazı verince gönlümdeki azgın devir rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden. Hasret sana ey 20 yılın taze baharı. Vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönlün, tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez evet özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil, imkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil. Sırc etmeye elden seni bir perde olurdum, toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hisli şiirden de örülmez bu güzellik yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir, gözle görünmez bu güzellik.